E fena mı oldu geldin Naz? İyi olmadı mı gelmen sence?
Ya şimdi onlara bakıyorum da böyle bir moralim de bozuluyor orada geçirdiğimiz güne.
Niye? Niye hüzünlendin?
Ya Zuhal abla.
Ne oldu?
O beni seviyor tamam ama böyle hani çok sevdiğin insanı böyle sıkayım kucaklayayım derken onu daha da hırpalıyorsun. Ya öyle oluyor. Sevgisinden mi neyden bilmiyorum ama.
Boğuyor mu seni?
Allah aşkına sana ne yapıyorum ya? Ya sana ne yapıyorum ya?
Baha. Ya Bakü'de yaptın.
Naz, ne yapıyorum sana, ne yapıyorum? Allah'ını seversen sana ne yapıyorum ya? Bana onu söyle. Ne yapıyorum ya?
Ya Bakü'de yaptığın o hareketi düşününce hani diyorum ki
Ne yaptı ki?
Senin kurduğun cümle üzerine işte bana kızdın yine bağırdın dedi ya.
Ha onu diyor.
Bana söylediği bir cümle vardı.
ya ben sadece öyle espri olarak bir şey yaptım.
Ben onun üzerine sinirlenip bağırdım.
O da bana öyle şeyler söyledi ki yani şaşırdım.
Ama ben sana
Ya düşünüyorum ben evlenirsem bu insan hep böyle olacağına, yani hep böyle bunun bağırmalarını, böyle laflarını yutacağıma şey yapayım. Yani şimdiden ayrılayım, 3 gün ağlayayım, bitsin yani.
Korkuyor musun?
Allah şükür.
Evet yani gerçekten korktum. Şaşırdım, hareketlerine şaşırdım.
Evlenmekten korkuyor.
Bana dediler hareketlerine şaşırdım. Buradan oraya, burada yapsa tamam da buradan gelmiş Bakü'de yapmış.
Bir tane örnek versene. Bir tane örnek versene. Ya komik olma ya. Bahane arama yani. Bahane arayıp durma. Bana
Sen sevmiyor musun Baha'yı?
Ya ben sevmesem oradan buraya gelmem.
Gelme.
şimdi sevmiyorum
Ama sevgi de
Onu söyle.
deseydi
yetmiyor. Bana evliliği sevgi kurtarmaz ki.
diyorsun. Ya sen benden ne kadar çok şey öğrenmişsin ya. Şöyle bakıyorum da sanki ben hayır makara yaparak konuşmuyorum.
Niye şimdi benimle böyle makara yaparak konuşuyorsun Baha?
Sanki benim sana zamanda kurduğum cümleleri şu an sen bana kullanıyormuşsun gibi geliyor. O yüzden bunları gördükçe aslında bir yerde seviniyorum. Değil mi? Demek ki benden bir şeyler alabilmişsin. Bir şeyler öğrenebilmişsin. Ama evet, sevgi her şeye yetmiyor. Ama çoğu şeye de yetiyor. Bunu senin düşünmen gerek olduğu kadar ki benim hiçbir sıkıntım ve problem yok. Bunu çok iyi biliyorsun. Arasan böyle belki bir sahilde bir tane kum tanesi zor bulursun benimle ilgili sıkıntı. Zor yaşarsın. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Ben şu an senin bu dediklerini, kusura bakma Naz, biz seninle ilk defa tartışmıyoruz ya da ilk defa kavga etmiyoruz.
Sıkıntı.
Biz evet, ben seni çok iyi anlıyorum. Ya Naz'ın derdi, Naz'ın sıkıntısı benim işte geçenlerde buradayken, stüdyodayken işte gelen talimime karşı ya da işte çıktıktan sonra dışarıda ona söylediğim şeylerle alakalı. O sözde sen hala benim kafamda böyle şeyler olduğunu vesaire, ben ya da onu işte her an hırpalayacakmışım, işte aldatacakmışım vesaire bir şey yapacakmışım gibi falan filan gibi şeyler düşünüyor.
Allah Allah.
Böyle şeyler kuruyor yani kafasında.
Öyle mi? Yani o gün bir sert bir çıkışı olmuş yayından sonra hani konuşmayla.
Ya olsaydı bugüne kadar olurdu Zuhal Hanım.
Evet.
Ondan mı sen de gözün korktu?
Ondan bir de Bakü'de yaptığı şeyin ben
Ne yaptım ya?
<laughs> Baha ya.
Ya ne yaptım ya?
Ne yaptım diyorsun bir de.
Sence ne yaptı?
Bak ne yapmışım bak.
Ay hayır, o ekran şey yani kamera arkası ya. Kamera arkası.
Ama kalktı geldi ta oralara, ne bileyim.
Ya yavrum ben seni sevmeseydim.
Bir şey ifade etmiyor mu?
Ben kalkıp benim ne işim var? Ben seni sevmeseydim niye geleyim kalkayım?
Sevmiyorsun demiyorum ki. Seviyorsun. Ben de seviyorum ama.
Sen de seviyorsun.
O zaman sorun.
Ama biraz abartıyorsun bu sevgi olayını, biraz abarttın mı sen?
Ya tamam. Ya tamam evet biraz bazen sen de abartıyorsun bazen ben de abartıyorum. Bazen ikimiz de abartıyoruz. Yapabilecek misin bensiz? Yapacağım de hadi. Hadi yapacağım de. Kusura bakma biz buraya otursak 2 gün sonra gene aynı muhabbetler yaşanacak. Ben sizden de rica ediyorum lütfen bizi oturtmayın.
Şu an benim moralim
Vallahi oturtmam artık zaten.
Lütfen.
bozuk.
Vallahi oturtmam zaten artık. Morali niye bozuk?
Bilmiyorum ki.
Kötü mü hissediyorsun kendini?
Yani orada mutluydum. Ama bazı şeyler yapıyor, ben korkuyorum yani. Evlenince bunları yapmaya devam ederse.
Peki Baha gelmeseydi oraya sen dönmeyecek miydin buraya?
Ya ne yap?
Dönmezdim herhalde.
Demek ki seviyorsun o zaman. Ne arıyorsun? Ne istiyorsun? Ne yapacaksın? Ayrılınca ne yapacaksın? Hadi ayrılalım. Ne yapacaksın? Olamayacaksın. Naz niye boşu boşuna kendini şey yaptırıyorsun? Yok böyle yaptın, şöyle yaptın. Ya ikimiz de birbirimize hatalar yaptık. Ya sen neyin derdindesin? Sen ne istiyorsun? Ben anlamıyorum. Ben o gün senin kuzenine dedim ki geliyorsa, seviyorsa gelir, sevmiyorsa gelmesin. Ne hali varsa görsün. Ne yaptın? Dün çıktın geldin benden sonra. Hemen benden sonra uçağa atlamış gelmiş.
Hayır, buradan oraya onu söylemek için mi geldin?
Ya hayır demek ki seviyorsun. O zaman neyi uzatıyorsun? Derdin ne? Sıkıntın ne yani? Ben sana ne yapıyorum? Ben sana ne yapıyorum ya?
Sen o gün akşam o kelimeleri, o cümleyi bana nasıl kurdun Baha?
Takılmış oraya.
Ya millet neyin ne olduğunu bilmiyor ki. Herkes diyor nasıl bahane arıyor. Bahane aramıyorum Baha.
Ya bak bazı şeyler şimdi ikimiz de birbirimize. Sen de beni çok kırıyorsun lan. Sadece bak beni söyleme.
Evet, sen de çok ağır şeyler söyledin ona.
Sadece ben kırmıyorum seni. Sen de beni kırıyorsun ama sen beni kırdığında ben sana böyle davranmıyorum. Çünkü ben yetişkin bir insanım ve konuşarak halledebileceğini düşünüyorum ben her şeyi.
Peki böyle bu nereye gidecek bu ilişki arkadaşlar? Yani siz
Evliliğe gidecek. Nereye gidecek?
Böyle kavga ederek evlilik falan düşünmüyorum.
Evliliğe gidecek. Nereye gidecek ya?
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Evlenebileceklerini düşünüyor musun?
Biz kedi köpek gibiyiz. Böyle yani.
Ama olmaz ki böyle. Çok yıpratıyorsunuz sizi.
Evleneceklerini hem düşünüyorum hem düşünmüyorum. Şimdi Naz kalkıp diyor ki işte onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun, onu söyledin, bunu söyledin. Ya senin de söylediklerin var. Niye sen söylediklerini bu kadar üstüne durmuyorsun da Baha'nın söylediklerinin üstüne duruyorsun?
Hayır, kalkıp
Bu bir. İkincisi de seni bu zamana kadar kimse böyle sevmedi mi? Bu sevgi sana fazla mı geldi Naz? O yüzden mi böyle yapıyorsun?
Fazla geldiği için mi kaçıyorsun?
Hayır, bazen yaptığı saygısızlıkları bana şu ana kadar kimse
Sevgiden dolayı demiyor.
Bir de diyorsun ki evlenince hep böyle mi olacak acaba?
yapmadı.
O da aynı şekilde öyle düşünüyor. Evlenince böyle mi olacak?
Şimdi sıkıntı ne biliyor musun? Ben sana sıkıntıyı söyleyeyim. Şimdi Naz da baskın bir karakter, ben de baskın bir karakterim.
Evet. Karakter çatışması da yaşıyoruz.
Sıkıntı buradan.
Kişilik çatışması.
Birimiz ot olurken birimiz su olmamız. Yani birimiz ateş olurken birimiz su olmamız gerektiği yerde biz ikimiz de ateş oluyoruz.
Ama olmuyorsunuz, ikiniz de ateşsiniz.
Peki Deniz'e de bir söz verelim.
Ya da aynı anda ikimiz de su oluyoruz. Sıkıntımız bu bizim.
Derya, pardon, Derya istiyormuş.
Şimdi ben şimdilik burada talip olarak Baha Bey'e gelmiştim ama ben tabii aşklarının bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Bence Naz yani Baha'yı gerçekten kaçırma, seni gerçekten çok seviyor. Bunu burada ben de görüyorum. Ben olsam böyle yapmam senin yerinde.
Peki Deniz?
Bir zaman önce bir yorum yapmıştım. O yorumumun arkasındayım. Muhammed'in söylediği her şeye katılıyorum. Gerçekten evlenmenizi istiyorum ama ben bu evliliğin gerçekten bu şekilde saçma sapan sebeplerden dolayı devam ederse fazla uzun sürmeyeceğini düşünüyorum.
Ayrıca sizi de hiç samimi bulmuyorum.
Niçin?
Neden? Doğruları söylediğimiz için mi?
Bir saniye Muhammed, sizi derken Deniz'e
Niçin?
Hayır, hayır.
söylüyor galiba.
Biz
Kime söylüyor?
Muhammed, Deniz, Loca'dan birçok kişiyi Baha'yla konuşan, Baha'yla arkadaşlık eden, kadınlı erkekli.
Ha, siz derken hepsine. Kimleri? Muhammed, Deniz başka?
Şendoğan abi yok.
Şendoğan burada değil bugün.
Muhammed, Deniz.
sebebini öğrenebilir miyim? Sebebini öğrenebilir.
Oraya da geleceğim.
Sebebi ne?
Olmazsın sen falan filan diyorsun ya sen.
Burada ne yapıyorlar biliyor musun?
Olmaz sizden falan ya bazı.
Aa çok yakış. Biz mesela durumumuz iyi olduğu zaman, küs olmadığımız zaman, aa çok yakışıyorsunuz, hemen evlenmelisiniz diyorlar.
Hı.
Buradan biz buradan ayrılıyoruz. Otele gittiler mi şey yapıyorlar. Ya Baha boş ver, olmaz, eş olmaz falan olmaz falan olmaz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam.
Yani ben bazen şaşırıyorum.
Asla.
Baha bana
Sen şimdi benim söyle.
Dur bir dinleyelim dur.
söyledikçe ben şaşırıyorum. İnsanların yani nasıl böyle değişken sıfatlı oluyorlar anlamıyorum.
Hayır. Genel
Bir saniye, onlar bir cevap versinler ama.
olarak herkesin, ben bunu daha önce sana söyledim.
Baha bir saniye. Baha.
Genel olarak herkesin düşüncesi bu.
Baha. Şu an onlara bir şey suçlama yöneltiyor ama.
Şimdi şöyle bir şey.
Cevap versinler.
Bu konuyu biz dışarıdan Naz'la konuştuk.
Hı.
Naz bana bir şeyler söylüyor, diyor ki hemen gidip Baha'ya yetiştireceksin diyor.
Hı.
Bunu söylüyor
Ha böyle diyaloglar geçti sizin aranızda.
ama bunu söylerken bizim söyleyeceğimizi bildiği için bunları söylüyor. Söylemek istediklerini ona yetiştirmemiz için ya da ona iletmemiz için söylüyor. Bu bir.
Hı.
İkincisi, ben hiçbir zaman Naz sana eş olmaz ya da o diğer söylediğin kelimeyi söylemedim, söylemem de. Neyse her zaman senin yüzüne söyledim, açık
Peki Deniz ne
Sizden olmaz dedim.
söyledim.
konuşacak? Onun
Ben bir şey
Sizden olmaz.
da aynı ismi geçti.
söyleyebilir miyim?
O zaman kalksınlar burada da sizden olmaz desinler Baha.
Rica ediyorum.
Burada çok yakışıyorsunuz, acayip derecede kesin evlenmelisiniz falan.
Sana da demiş zaten.
Buradan çıkıyorlar.
Sen öyle bir şey dedin mi Deniz?
Babi'nin zamanında söylemiş olduğu bir söz var. Muhammed'e, bana ya da locadaki birçok kişiye. Naz'la ilgili kötü bir yorum yaparsanız sizi arkadaşlıktan silerim demişti.
Evet.
Evet.
Bu cümleyi söyledi.
Hala da arkasındayım.
Evet.
Ve biz gerçekten Naz hakkında kötü bir şey yapsaydık Babi şu an bizle konuşmuyor olurdu.
Açık söyleyeyim. Söylemek istesek de söyleyemiyoruz zaten.
Ama
Sen şu anda
Ha
sen gelip söylüyorsun.
bence şunu kapatalım. Bence sen şu anda farklı bir yere.
söylemek istesek de söyleyemiyoruz mu diyorsun Muhammed?
Hayır, hayır yani olumsuz bir şey olduğu zaman, yanlış bir davranışta bulduğu zaman diyemiyoruz ki abi bak Naz böyle yanlış bir davranışta bulundu diyemiyoruz.
Biz sevdiğimizden başka bir şey.
Niye üzüleceğini biliyoruz. Üzmek istemiyoruz.
Ben her zaman dediğimin arkasındayım. Ben her zaman dediğimin arkasındayım. Şimdi evet, burada takıldığımız konular var. Onun da var, benim de var. Bunları daha sonra konuşalım ama ben az önce konuya dönmek istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani ben o konunun kapanmasını istemiyorum.
Onların
Çünkü biz akşam gayet güzel seninle konuşuyorduk. Biz akşam seninle gayet güzeldik. Sabah kalktın, şu anda bana böyle bir şey yapıyorsun. Kalkıyorsun gene ne sen gene bazı şeyleri bak sana diyorum ki ben Bakü'ye kadar geldim. Sen Bakü'de kalktın, bana aynı şeyi yaptın, çektin gittin. Sen Bakü'de beni tek başıma bıraktın ya.
çektim gittim.
Sen hatırlamıyor musun?
O cümleyi kime kurarsan çeker gider.
Allah Allah. Ya bugüne kadar senin kurduğun cümleler de var. Nasıl? Ben bunu tek taraflı yapmıyorum. Senin bana kurduğun cümleleri de kimse kaldıramaz. Ben neleri kaldırdım ya?
Hayır, sorun senin gelip buradan Bakü'ye kadar kalkıp gelip beni ikna edip gönlümü alıp buraya getireceğine senin bana yaptığına bak yani.
Yavrum tartışma esnasında insanlar böyle şeyler konuşabiliyor. İnsanlar birbiriyle kavga ederken bazen birbirlerini kırabiliyor.
Biz evlendik, sen her defa...
Sen de beni kırıyorsun, çok fevrisin. Bak ben ne dedim? Zuhal Hanım ben ne dedim? Biz ikimiz de aynı anda ateş oluyoruz ya da ikimiz de aynı anda su oluyoruz. Bizim tek sıkıntımız bu.
Biz evlendik, sen kalkıp bu şekilde mi benimle konuşacaksın?
Sen bana o şekilde mi davranacaksın? Sen bana o şekilde davranırsan ben de sana o şekilde konuşacağım.
Oo, bunun sonu yok ki.
Kavga çıkar ama. O şekilde kimse eşine, sevgilisine o şekilde konuşamaz.
Ya çıkmasın, çıkartma. Çıkartma. Kimse de eşine, sevgilisine o şekilde davranmaz.
Ne davrandım ki ben sana?
Davranmaz, davranmayacaksın.
Espriden anlamıyorsan o senin sorunun.
Espri. Vallahi espriden anlamayan biri varsa o da espri yapmaya korkuyorum artık sana. Gık demeye korkuyorum ya. Bir şey ya küçücük şeyleri takıyorsun sen ya. Lan yiyorum yiyorum, ne yapayım yani?
Ya ne alaka
Bu siz nedir?
Artık korkudan böyle yiyorum.
şimdi?
Ses çıkmasın da, ses çıkarmayayım da aman sinirleri bozulmasın. Arabanın kapısını çarpma. Arabayı vallahi böyle kapatıyorum.
O derece.
Vallahi ya, çünkü bir anda şey estrikleniyor yani.
O yanmışsın sen.
Ya sen küçücük şeylerden kavga çıkarıyorsun.
Ya şu an
Küçücük şeylerden.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar birbirinizi seviyorken bu küçücük şeyleri tolere edemiyor musunuz?
Ben ediyorum.
etmiyorsun Baha.
<laughs> Ya etmiyor olsaydım ben Bakü'ye gelmezdim ya.
E o da kalktı geldi ama şimdi.
Ya ben Bakü'ye gelmezdim ya.
Ama o da buraya geldi tekrar.
Ya
E tamam işte o zaman tamam buraya kadar geldi. Biz oturup ya başka şeylerden, gelecekten seninle konuşmamız gerekirken sen şu an kalkıyorsun hala başka şeyler tartışıyorsun.
ben işte senin bu hareketlerini görünce gelecekten gör.
Ya buraya taşıma, ben sana bin kere dedim. Bak bin kere konuştuk, buraya taşımayalım.
Bence de. Bence de.
Benle konuşacaksan dışarıda konuş, burada konuşma.
Bence de. Bak buna katılıyorum. Doğru bir şey söylüyorsun. Dışarıda konuşun siz. Hadi gidin dışarıda konuşun. Geleceğinizle ilgili konuşun
Hadi.
Bağırmasın konuşacağız da.
artık. Tamam, bağırmak yok birbirinize. Hadi. Bağırmadan. Ne yapacağız bilmiyorum.